Bugün 17 Ekim Cuma ve haftanın son işlem günü. Sizler için özenle hazırladığımız Piyasalara Günaydın dediğimiz günlük programımız 9.59'a tekrar hoş geldiniz. Başlamadan hemen belirtelim, bu program Colendi Menkul Değerler Araştırma Biriminin günlük bültenini temel alınarak hazırlanmıştır ve hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir. O zaman hemen başlayalım istersen. Küresel cephede dün biraz dalgalı bir seyir vardı sanki, değil mi?
Evet, vardı.
Amerika Birleşik Devletleri borsaları günü satıcılı tamamlamış, altın da 4400 sınırı bir test edilmiş.
Hı hı.
Diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Hindistan'ın Rusya'dan petrol alımını durdurma sözü verdiğini açıklamış. Bir de Philadelphia Fed İmalat Endeksi var. O da beklentilerin aksine %12,8 azalmış. Yani bu küresel tablo bize ne anlatıyor şu an?
Kesinlikle bir tedirginlik havası seziliyor, evet. Uluslararası Para Fonu, yani IMF Başkanı, Georgieva'nın küresel ekonomideki aşırı dengesizlik ve artan öngörülemezlik uyarıları da var. Bunlar önemli.
Evet.
Fed Başkanı Powell'ın bilanço küçültme ihtimaline işaret etmesi, bir de tabii devam eden Amerika Birleşik Devletleri-Çin gerginliği gibi faktörler de altını destekliyor gibi görünüyor.
Altını canlı tutuyor yani.
Aynen. Bölgesel iki bankanın potansiyel batma riski haberleri ve VIX endeksinin, yani korku endeksinin 25 sınırına dayanması da risk iştahının azaldığını bize gösteriyor.
Anladım.
Asya piyasaları ise bu negatif havadan biraz daha fazla etkilenmiş görünüyor. Özellikle Japon finans kuruluşları Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ticari kredi risklerinden etkileniyor diye haberler var.
Bu küresel belirsizlik ortamında bile teknoloji dünyası sanki kendi yolunda gidiyor, öyle anlaşılıyor. Apple mesela Avrupa'da 650 megawattlık dev bir güneş enerjisi santrali için anlaşma yapmış.
Evet, o önemli bir haberdi.
Ayrıca Çin'deki tedarikçileri için 150 milyon dolarlık bir yenilenebilir enerji fonu duyurmuş. Bu sadece çevreci bir adım değil, sanki daha stratejik bir hamle gibi duruyor, değil mi?
Kesinlikle.
Bir de Walmart'ın OpenAI'la ChatGPT üzerinden alışveriş için anlaşması var. Bu da ilginç. Perakendenin geleceği mi şekilleniyor acaba burada? Ne dersin?
Ya teknoloji tarafındaki bu iyimserlik gerçekten de bahsettiğimiz makroekonomik tabloyla ilginç bir tezat oluşturuyor aslında. Özellikle dünyanın en büyük çip üreticisi Taiwan Semiconductor Manufacturing Company'nin, yani TSMC'nin yapay zeka talebiyle 3. çeyrek karını yıllık %39,1 gibi müthiş bir artışla 14,76 milyar dolara çıkarması.
Muazzam bir rakam.
Evet, bu alandaki potansiyeli ve yatırımcı ilgisini çok net ortaya koyuyor. Yani bu gelişmeler sanki ekonominin genelindeki yavaşlama sinyallerinden biraz bağımsız, kendi kulvarında ilerliyor gibi.
Avrupa'ya baktığımızda ise orada daha karışık bir manzara var galiba.
Avrupa Merkez Bankası ticaret dengesi Ağustos'ta beklentilerin oldukça altında 1 milyar euro açıklandı.
Hı hı, evet.
İngiltere'de gayri safi yurt içi hasıla beklentiye paralel %0,1 gelmiş ama sanayi üretimi aylık bazda %0,4 artışla beklentiyi aşsa da yıllık bazda %0,7 azalışla beklenenden fazla daralmış. Orada da bir ikilem var sanki.
Evet, orada da bir zıtlık var.
Bir de Nestle CEO'sundan tatsız bir haber var. 2 yıl içinde 16 bin kişinin işten çıkarılacağını duyurmuş.
Evet, Avrupa verileri küresel yavaşlamanın etkilerini sanki daha net hissettiriyor gibi. Şimdi de isterseniz yurt içine bakalım biraz.
Güne de sınırlı satıcılı bir başlangıç öngörülüyor anladığım kadarıyla.
Evet, öyle görünüyor.
Akşam açıklanacak Standard & Poor's Türkiye kredi notu kararı var. O takip edilecek. Ama piyasa genelinde pek bir değişiklik beklentisi yok galiba.
Genel beklenti o yönde, evet.
İçerideki verilere odaklanınca bazı önemli dinamikler göze çarpıyor aslında. Mesela yabancı yatırımcı hareketleri ilginç geldi bana. 10 Ekim haftasında 109,7 milyon dolarlık hisse satışı yapmışlar ama aynı zamanda 307,8 milyon dolarlık devlet iç borçlanma senedi almışlar. Bu bize ne anlatıyor olabilir? Biraz kafa karıştırıcı değil mi?
Ya bu durum yabancı yatırımcının belki de risk algısındaki bir değişimi veya portföy ayarlamalarını yansıtıyor olabilir. Belki de daha güvenli liman olarak görülen borçlanma senetlerine, yani DİBS'lere bir yönelim var.
Olabilir.
Diğer yandan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın brüt rezervlerinin altın rezervlerindeki %3,2'lik artışın da katkısıyla 10 Ekim haftasında %1,9 yükselerek 189,7 milyar dolarla rekor kırması, bu çok önemli bir gelişme.
Rekor seviye, evet.
Aynen. Aynı dönemde kur korumalı mevduat hacminin %10,16 azalarak 239,5 milyar TL'ye gerilemesi ve yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatının %1,51 artışla 208,59 milyar dolara çıkması da dikkat çekici diğer veriler. TL mevduatlarda ise ufak bir düşüş var, %0,8'lik.
Bir de konut satışları var. Eylül'de 150.627 adetle 2025'in en yüksek aylık rakamına ulaşılmış. Bu da ilginç bir veri. Ekonomi yönetiminden de mesajlar gelmeye devam ediyor tabii.
Evet.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, 2026 için %3,8'lik bir büyüme beklentisini dile getirmiş. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Karahan da dezenflasyon için sıkı para politikasının süreceğini vurgulamış.
Özel sektörün yurt dışı kredi borcunun da bir önceki aya göre %1,8 artarak 202,5 milyar dolara ulaştığını görüyoruz.
Evet, yani tüm bu veriler ışığında gelecek haftaki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı daha da kritik bir hale geliyor. Bloomberg HT anketinde 150 baz puan indirim beklentisi öne çıkıyor. Ama mesela Colendi araştırma biriminin pas geçilmesi yönünde bir beklentisi var. İşte bu farklı beklentiler de piyasada bir miktar baskı yaratıyor olabilir.
Anladım, bu beklenti ayrışması önemli.
Kesinlikle. Son olarak şeyi de ekleyelim. 5G ihalesinde 11 paketin katma değer vergisi dahil toplam 3,534 milyar dolara satıldığını.
Önemli bir rakam o da.
Evet. Bir de şirket haberleri var tabii. ADS ve Konya Kağıt'ın bedelsiz sermaye artırımları, Çemaş ve Hedef Girişim Sermaye Yatırım Ortaklığı'nın kayıtlı sermaye tavanı artışları, Turkcell'le Türk Telekom'un 5G ödemeleri gibi gelişmeler de takip ediliyor piyasada.
Oldukça yoğun bir gündemdi gerçekten. Şöyle bir özetlersek, küresel piyasalarda temkinli seyir devam ediyor anlaşılan. Yurt içinde ise rekor rezervler ve canlı konut piyasası gibi olumlu sinyaller var. Ama buna rağmen Borsa İstanbul'da baskı da sürüyor.
Evet.
Gözler bu akşam Standard & Poor's kararında ve tabii haftaya Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz adımında olacak.
Kesinlikle. Bugün konuştuğumuz veriler gerçekten de ilginç bir ayrışmayı, hatta bir ikilemi gösteriyor diyebiliriz. Bir tarafta Apple, TSMC gibi teknoloji devlerinin milyarlarca dolarlık gelecek yatırımları var teknolojiye. Özellikle yapay zekaya yönelik müthiş bir iyimserlik ve coşku hakim.
Evet.
Diğer tarafta ise küresel ekonomideki dengesizlikler, bölgesel bankacılık endişeleri, jeopolitik riskler, bunlar nedeniyle artan bir tedirginlik var. Önümüzdeki dönemde bu iki zıt gücün, yani teknolojik coşku ve makroekonomik endişenin nasıl bir dengeye oturacağını, birbirini nasıl etkileyeceğini görmek gerçekten çok ilginç olacak.
Harika bir noktaya değindin. Gerçekten de üzerinde düşünmeye değer bir nokta bu. Haftanın bu son işlem gününü kapatırken umarız harika bir hafta sonu geçirirsiniz. Pazartesi sabahı aynı saatte piyasaların nabzını tutmak için tekrar 9.59'da buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.